Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevratül Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yüz otuz üçüncü ayet okuyoruz. Yoksa Yakup'a ölüm gelip de oğullarına ben gittikten sonra kime kulluk edeceksiniz diye sorduğu zaman siz ey İsrailoğulları orada mı idiniz? Onlar senin Tanrın ayrıca ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın Tanrısı olan tek Allah'a kulluk edeceğiz. Biz ona teslim olmuşuzdur diye cevap verdiler. Yoksa siz orada mı idiniz? Şöyle buyurmaktadır. Yakup'a ölüm geldiği zaman siz yanında mı bulunuyordunuz? Hayır. Yakup'a ölüm geldiğinde siz yanında değildiniz. Şöyle denilmiştir. Muhtemeldir ki Yahudiler Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bilmez misin ki Yakup öldüğü gün oğullarına Yahudi dini vasiyet etmiştir demişlerdir. Bunun üzerine Allah Teala yoksa siz orada mıydınız diye başlayan ayet-i kerimeyi göndermiştir. Yani Yakup'un oğullarına yaptığı vasiyete tanık oldunuz mu? Hayır, olmadınız. Şu halde sözü edilen ifadeyi nasıl kullanabildiniz? Ayetin bu kısmından sonra Aziz ve Celil olan Allah Yakup Aleyhisselam'ın oğullarına olan vasiyetini haber verme bağlamında şöyle buyurmuştur. Ben gittikten sonra kime kulluk edeceksiniz? Onlar şöyle cevap verdiler. Senin Tanrın ayrıca ataların Tanrısına kulluk edeceğiz. Biz ona teslim olmuşuzdur. Müslüman yani tevhide, bütün ilahi kitap ve peygamberlere içtenlikle inanmışsınızdır. Bizim durumumuz bir kısmına inanıp bir kısmını inkar eden Yahudi ve Hristiyanlar gibi değildir. Onlar buna rağmen inançlarının İbrahim Aleyhisselam ile oğullarının din olduğunu iddia ederler. Tefsirini yapmakta olduğumuz ayette Muhammed Aleyhisselatü Vesselam risaletinin ispatı vardır. Çünkü o Yahudi ve Hristiyanların kitaplarını incelemeden, onlardan dinleyip öğrenmeden kendilerine ait haberleri duymuştur. Bu husus onun sözü edilen bilgileri altına alıp öğrenerek haber verdiğini göstermektedir. Velhamdülillah.